Arkadaşlar Ink Game'de hala bir mitiniz yok mu? Muhtemelen yok. O zaman iyi izleyin. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber en kolay şekilde Pity'yi nasıl tamamlarsınız onu göstereceğim. Yani Pity dediğimiz şey de bu arkadaşlar. iki yüz tane Power Roll açtığınızda size bir tane mitik garanti veriyor. Yani ama çoğu kişiye iki yüz Power Roll çok fazla geliyor ve bu yüzden de kasamıyor. Bugün sizlerle beraber bu Power Roll'ları en kısa sürede nasıl tamamlarsınız onu göstereceğim. İsterseniz uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi oyuna geldiğimizde şu sol kısımda böyle bir ikon var gördüğünüz gibi. Buna basıyoruz abi ve buradan Hardcore Servers'a basıyoruz arkadaşlar. Yani Power Roll kasmak için en iyi metot şu anda Hardcore oynamak. O yüzden Hardcore'a giriyoruz. Arkadaşlar bu arada ufak bir hatırlatma da geçeyim. Hardcore'a girebilmek için en az on beş level olmanız gerekiyor. Ona göre yani. Arkadaşlar şimdi oyuna geçtik. Gördüğünüz gibi yukarıda gardiyan şeyi var. Hemen basıyorum abi ve buradan kalıcı gardiyan olma Game Pass'iniz varsa kesinlikle gardiyan olmanızı öneriyorum. Çünkü eğer gardiyan olursanız çoğu oyunu beleşten geçebiliyorsunuz. Bir de tabi hızlı olmanız gerekiyor. Çünkü bütün herkes gardiyanları aldığı için biraz hızlı olmanız gerekiyor. Arkadaşlar gardiyan olursanız eğer bütün oyunları kolayca geçiyorsunuz ve Rebel'e kadar çok rahat bir şekilde geliyorsunuz. O yüzden ben size bugün gardiyan olmayı değil, nasıl hardcore serverda hayatta kalıp power roll kasabileceğinizi göstereceğim. Bu arada güç olarak da medic aldım arkadaşlar. Çünkü can çok gerekecek bize. Arkadaşlar güç olarak bence ya doktor ya da medic alın. Doktorunuz varsa doktor çok daha iyi olur. Çünkü ölürseniz kendinizi tekrardan canlandırabildiğiniz için çok iyi olur. Ama eğer doktorunuz yoksa da bu video sayesinde çok kolay bir şekilde doktor çıkarabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi en sıkıntılı oyunlardan birindeyiz. Bak burada abi herkesten uzak durmanız gerekiyor bak. Yakınımda kimse olmaması gerekiyor. Bak bilerek geri durdum. Çünkü yakınımda insanlar vardı biraz. Ben böyle geriden gidiyorum abi dash basmadan. Abi time stop attı adam. Abi time stop attı diye öldüm. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Deminki elde valla şansa bala birisi time stop attı. Hareket de etmedim ama öldüm abi, anlamadım valla. Neyse şimdi tekrardan hardcore'dan geldik arkadaşlar. Bu sefer daha da böyle insanlardan uzak durmaya çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz hardcore serverlarda direkt tek mermiye ölüyoruz. Ve bu da gerçekten en sıkıntılı oyunlardan birisi. Arkadaşlar bu arada burası hardcore server olduğu için insanlara fazla bulaşmamanızı öneriyorum. Çünkü şöyle bir winlere bakarsak abi gördüğünüz gibi yüz on iki var. Baya fazla winli insanlar var. Hatta demin beş yüz elli winli birisi vardı abi. Ama galiba gardiyan olamayınca oyundan çıkmış. Neyse arkadaşlar şimdi hemen oyun başlasın. İnsanlardan uzak duracağız abi bak. Bu oyundaki en önemli şey bu arkadaşlar. Sadece insanlardan uzak durmak. Bakın mesela şurası bomboş abi. Bak. Bu ortası tam bomboş. Ben buradan böyle gidiyorum. Kimsenin yanında olmadan, kimseye bulaşmadan. Ben sadece oyunu bitirmeye odaklanacağım abi. Şöyle güzelce gidelim. Bak insanlar nasıl ölüyorlar arkadaşlar. Çünkü ya onları itiyorlar ya da... Bak birisini itti mesela. Adam öldü yani. Ne gerek var?
Bak şurada da birisi öldü. Abi boş boş ölüyorlar. O yüzden bizim amacımız arkadaşlar insanlardan uzak durmak ve ölmemek. Arkadaşlar bunları anlatıyorum ki çünkü hardcore'da kazanamayan onlarca hatta belki yüzlerce kişi var. Ve bunu da yorumlarda yazıyorsunuz abi. Oyunu bitirdiğinizde sürekli hareketli olun. Ve böyle arkada olun yani, şu çizginin yanında olmayın. Kendinizi boş yere riske atmayın yani. Arkadaşlar bak bir tane daha adam öldü mesela. Şuraya geçmiş abi, A F K salmış böyle. Hani burada ölmeyeceğini düşünüp buraya bırakmış kendini. Ama üç kişi falan ard arda itti adamı, öldü mesela. Yani o yüzden hareketli durmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa sizi de çok kolay bir şekilde öldürebiliyorlar. Oyunu tamamladık bu arada arkadaşlar. Siz de bu dediklerimi yaparak bu oyunda hayatta kalabilirsiniz. Hemen lobiye geldik. Evet, ben nereye girdim abi? Oo, o ben en başlardayım. Çok iyi, çok iyi. Hemen fotoğrafımızı çektirip Dalgona'ya gidelim. Orada da size birkaç tane taktik vermeye çalışacağım bu arada. Abi time stop attı gene ya. Bu time stop'u belediye dağıtıyor galiba. Neyse girdim arkadaşlar şuraya. Abi fotoğrafımı bile çektiremedim ya. Vallahi ne istiyorsunuz benden? Allah! Merdiven bile çıkamıyorum abi. Siz ne deniyorsunuz? Arkadaşlar video devam etmeden önce sizlere hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Eğer Robux ihtiyacınız olursa Roblox kapalı olsa bile hesap nokta com nokta tr sitesinden anında Robux'larınızı alabilir ve oyun içerisinde kullanabilirsiniz. Mesela arkadaşlar şu an deneme olarak yüz Robux satın alıyorum. Evet şu anda satın aldık. Hemen ürüne git diyorum ve burada ürünün detaylarında bu kodu kopyalıyoruz arkadaşlar. Ve Roblox'a gelip Redeem Roblox kod deyip kodu buraya yapıştırıyoruz ve Redeem'e basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yüz Robux almamıza rağmen hesaba üç yüz Robux geldi. Ya da eğer isterseniz sağ üstte çekilişler kısmından ücretsiz çekilişlere katılım sağlayarak bedava ödüller kazanabilirsiniz. Sizler de açıklamada veya yorumlarda bulunan referans linkimle kayıt olarak bana destek sağlayabilirsiniz. Hadi videoya devam edelim. Neyse arkadaşlar şimdi geldik. Arkadaşlar Dalgona için verebileceğim taktikler size. Şuradan arkadaşlar şuradan emote seslerini kesinlikle kapatın. Çünkü insanlar sizin başınıza geçip emote atıyorlar. Yani Mona Lisa geldiğinde falan çok sıkıntı oluyor. O yüzden onu kapatın abi. Şuradaki chat'i de kapatabilirsiniz. Hani daha çok odaklanmak isterseniz. Chat'i de kapatabilirsiniz yani size kalmış. Taktikler bunlar arkadaşlar. Yani Dalgona'da verebileceğim pek bir taktik yok zaten. En kolay oyun çünkü. Evet bakalım ne gelecek arkadaşlar. Bu arada bence şemsiye gelecek. Şemsiye gibi düşünüyorum bakalım. Aslında bir Mona Lisa falan gelse çok iyi olur. Ne geldi abi? Üçgen geldi. Arkamdakinde Mona Lisa var bu arada. Şurada da bir tane var. Mona Lisa'lar. Hemen şunu yapalım abi. Arkadaşlar kırmayalım bu arada çünkü hardcore olduğu için iki şansımız oluyor. Evet kolay bir şekilde yaptık arkadaşlar. Abi birisi öldü, birisi kaldırdı adamı doktorla. Aa bak Mona Lisa'lı adam da kırdı. Abi herkes ölüyor ya. Yazık oldu valla. Bak burada da bir tane Mona Lisa var arkadaşlar. Buna bakalım hemen. Ama bak bu adam level kırk bir yapabilecek gibi duruyor. Bu adam büyük ihtimal yapacak arkadaşlar. Ben güveniyorum. Bakalım. Evet bu adam yaptı abi çok kolay bir şekilde. Yani kolay bir şekilde yaptı arkadaşlar Mona Lisa'yı. Siz de sadece dediğim şeyleri kapatarak ve odaklanarak çok kolay bir şekilde Dalgona ile geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar şimdi Lights Out'a geldik.
Lights Out'ta da bilmeniz gereken birkaç bir şey var. Onlardan da bahsedeceğim. Hemen oyun başlasın abi. Evet, şu anda arkadaşlar seçme şeyimiz geldi. Yani ben burada eğer mediğiniz yoksa ya da bandaj düşürebilecek bir gücünüz yoksa şişe almanızı öneriyorum. Çünkü şişe baya bir can veriyor. Ama eğer diyorsanız ki benim mediğim var, doktorum var, buradan gelip çatal alabilirsiniz. Hemen şöyle ben de çatalımı alayım abi, medik olduğum için. Evet arkadaşlar, şimdi burada tuvaletlerde durmanızı kesinlikle önermiyorum. Çünkü kapalı alan ve baya bir dar yani. Tuvaletlerde o yüzden kesinlikle durmayın. Şimdi arkadaşlar ben mesela şöyle kimsenin olmadığı bir yerde böyle yatağın üstünde bekliyorum abi. Birisi bana dalmadığı sürece ben kesinlikle dalmayacağım. Aynen, aynen. Dalmadığı sürece diyorum, bana hemen gelip Lightning God dalıyor. Benim şansım da böyle bir şans zaten. Abi kurabiyemi yiyeceğim hemen. Şurada gizli bir tane bandaj basacağım. Tamam tamam. Canımı fullledim arkadaşlar. Vallahi Lightning God bana bir tane vurdu arkadaşlar. Canım yarıya düştü. Nerf yemesine rağmen hala çok güçlü bir güç. Bakın arkadaşlar, mesela burada kimse yok abi. Ben buraya geçiyorum böyle. İnsanlar burada birbirini yerken ben böyle sadece oyunun bitmesini bekliyorum. Yani kendim boş yere riske atmayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bitti Lights Out. Hemen oylamaya geldik. Burada tabii ki X'e basıyoruz. Yani bunun açıklamasını yapmama bile gerek yok. Şimdi arkadaşlar Hide and Seek'te takımınızı nasıl belirleyeceksiniz onu da söyleyeceğim. Çünkü çoğu insan Hide and Seek'i geçemiyor arkadaşlar. Ve Hide and Seek'te hangi takım olmanız gerektiğini de söyleyeceğim hemen. Hemen bir gidelim oyuna. Arkadaşlar şimdi oyuncu sayısına bakıyoruz. Mesela şu anda yirmi kişi var. yirmi kişiyle yirmi biraz fazla aslında ama yani ben mavi olacağım arkadaşlar. Çünkü mavi çok kolay. Çıkışı bulursanız eğer aşırı kolay. Ama eğer kırmızı olursanız maviler çıkışı bulursa gardiyan kesmeniz falan gerekiyor. O yüzden kırmızı birazcık riskli. Hemen ben mavi oldum abi. Arkadaşlar oyuncu sayısı on beşten azsa mavi olmanızı öneriyorum size. on beşten fazlaysa da kırmızı olmanızı öneriyorum. Yani verebileceğim taktik budur size. Hide and Seek harbiden sıkıntı oyun çünkü. Neyse arkadaşlar, hemen üste gidelim bakalım. Çıkışlar var mı? Çıkışlar varsa eğer çok iyi olur. Bakalım hemen, bakalım bakalım. Açıyorum abi ben burayı. Burada var mı? Burada yok. Burada var mı? Burada var abi, var. Çıkış var, çıkış var. Açıyorum abi hemen. Gelin arkadaşlar siz de. Aç kanka, aç aç aç. Aç aç, sen de aç. Açamadı ki adam. Açamadı ki adam. Pushladığınız için. Açamadı. Giremedim arkadaşlar. Girdim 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 girdim. Son saniye girdim. Yani arkadaşlar bu yüzden mavi öneriyorum. Yani mesela şu an kırmızı olsaydım çoğunluk kaçtığı için büyük ihtimal bir kill alamayacaktım. Ama mavi olduğum için hemen kaçabildim abi. Evet arkadaşlar, Hide and Seek'i de çok hızlı bir şekilde tamamladık. Şimdi arkadaşlar Hide and Seek'ten zaten sağ kalırsanız bundan sonrası aşırı kolay. Yani ölmeme riskiniz yok bile diyebilirim. Acayip kolay abi. Hemen oylama gelsin tekrardan. Abi oylama gelmeyecek mi? Bayağıdır bekliyoruz da geldiler sonunda. Arkadaşlar şimdi burada O'ya basmanızı öneriyorum. Yani sonuçta rebel yapacağız. O yüzden O'ya basıyoruz. Glass Bridge seçilirse de arkadaşlar kesinlikle siz atlamayın. Yani verebileceğim tek taktik budur. Siz atlamayın abi. Siz atlamasanız bile zaten elbet birisi gidecek. Yani böyle söyleyebilirim size.
Bu arada Jump Rope seçildi arkadaşlar. Jump Rope'un seçilmesi çok daha iyi oldu. Çünkü hem aşırı kolay bir oyun hem kısa sürüyor. Yani çok daha iyi oldu benim için. Evet, hemen Jump Rope'a gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şu an kendimi aşırı hızlı hissediyorum abi. Normal mi ya? Yani bu kadar hızlı mıydık önceden? Neyse onu bunu geçin. Hemen oyun bir başlasın. Evet, oyun başlıyor şu anda arkadaşlar. Jump Rope'da vallahi taktik veremeyeceğim. Çünkü Jump Rope'un taktiği yok. Ink Game'deki en kolay oyun olabilir arkadaşlar Jump Rope. Burada taktik diye bir şey olamaz da zaten. En kolay oyun çünkü. Sadece A V D'ye basıyorsunuz. Hop şöyle şurayı da atladık abi ve çok kolay bir şekilde arkadaşlar yaklaşık on saniyede falan Jump Rope'u da tamamladık. Ve asıl önemli şey arkadaşlar Jump Rope'dan sonra başlıyor. O yüzden insanların hemen Jump Rope'u bitirmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar bu arada fazla kişi olmamız daha iyi Power Roll kasma açısından. Çünkü Rebel yapacağımız için abi ne kadar fazla kişi olursak o kadar iyi bizim için. Biliyorsunuz şimdi oyunları devam ettirip ettirmeme hakkında bir tane oylama yapacağız. Ve bu oylama bizim için çok önemli abi. Hemen gelsin arkadaşlar oylama. Evet arkadaşlar şu anda oylama geldi. Burada kesinlikle X'e basmanız gerekiyor. Ve zaten bayağı bir kişi de X'e bastı abi. Arkadaşlar şimdi Rebel yaptığımızda Rebel hakkında da taktikler vereceğim size. Arkadaşlar şu anda Rebel başladı. Burada ben abi kapıdan uzak durmanızı öneriyorum. Çünkü bazı toksik insanlar itebiliyor. Ve ittiğinde de ölürseniz yani zamanınız boşa gitmiş olur. O yüzden ben kendimi hiç riske atmayacağım abi. Burada böyle bu yıkılmış yatakların arkasında bekliyorum. Evet şu anda asansör açıldı arkadaşlar. Hemen asansöre girdik. Ve arkadaşlar burada da verebileceğim taktik. Arkadaşlar kesinlikle en önden gitmeyin abi savaşırken. En önden gitmeyin hiçbir şekilde. Yani toksik insanlar itebiliyor, ne bileyim bir şeyler olabiliyor. O yüzden kesinlikle en önden gitmeyin. Hatta burada abi böyle en arkaya geçip böyle A F K bile salabilirsiniz. Hatta bizim takımdakiler yapsın abi. Ben hiç karışmayacağım arkadaşlar çünkü hayatımı riske atmak istemiyorum.
A few moments later.
Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Buraya da otomatik ışınlıyor bilmiyorsanız. Burada da abi ben hemen en geriye gidiyorum. Böyle spawn'a gidiyorum. Çünkü tekrardan burada itebilecek kişiler falan olduğu için hiç kendimi riske atmayacağım. Hemen şu şekilde abi en başa doğru gidelim. Arkadaşlar bu arada verebileceğim en önemli şeylerden birisi de kastığınız power roll'ları kesinlikle açmayın abi. Hani en azından yüz elli iki yüz olana kadar kesinlikle açmayın. Çünkü eğer açarsanız bu power roll'lar pitinize ekleniyor. Pitinize eklendiğinde de arkadaşlar piti güncelleme geldiğinde sıfırlanıyor biliyorsunuz ki. Ve sıfırlandığında da arkadaşlar kastığınız power roll'lar tamamen boşa gitmiş oluyor. O yüzden arkadaşlar böyle benim gibi burada power roll'larınızı biriktirin. En azından böyle bir iki yüz olana kadar falan burada biriktirin. iki yüz olduğunda yani pitiyi tamamlayabileceğinizde hepsini açın abi. O şekilde ilk mitinizi almış olursunuz. Ve Rebel'in de bitmesi de çok az kaldı abi. Son yedi gardiyan, son altı abi, son beş, dört, üç, iki, bir ve Rebel'le bitti arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar az önce yirmi iki tane power roll'um vardı. Şu anda yirmi dört oldu. Oyunu tamamladığımız için. Bu şekilde abi her gün böyle dört beş tane maç kazanırsanız çok kolay bir şekilde en az bir hafta içinde yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.